Şıklığın, çeşitliliğin tek adresi olan Kazee firmasından tekrardan merhabalar. Bugün de birbirinden güzel ikili takım eşofman takımlarımızla karşınızda olacağız. Sizler de modellerimizi, detaylıca videolarımızı inceleyip, inceleyebilirsiniz. Her gün farklı bir grubumuzun tanıtımlarını sağlıyoruz. Hemen yeni ilkbahar yaz koleksiyonuna uyumlu kısa kollu olanlara göz atmak istiyorum. Sizlere tanıtalım. Aynı zamanda tüm ürünlerimizi detaylıca dilerseniz WhatsApp kanalımızda tüm müşterilerimize yeni gelen modellerimizi takip edebileceğiniz kanalımızın linkini gönderiyorum. Aynı zamanda w w w nokta kazeofficial nokta com slash tr toptan internet sitemizden de ürünlerimizi kategori kategori olarak inceleyebilirsiniz. Telegram sayfamızda katalog olarak kullanmaktayız. Kazee Official Telegram sayfamız. Yine WhatsApp kanalımızın ismi de aynı şekilde Kazee Official olarak. Tüm yeni gelen güncel modellerimizin kısa video çekimlerini orada. Profesyonel manken çekimlerini ise hem Telegram hem internet sitemizde inceleyebilirsiniz. Sizlere göstermiş olduğumuz bu grubumuzun satışları yalnızca toptandır. Perakende ilgilenen müşterilerimiz Kazee Perakende Instagram sayfasındaki modellerimizden alabilirsiniz. Hilal arkadaşımız yardımcı olacaktır. Açık, açık adresimiz Mimar Kemalettin Mahallesi, Şair Haşmet Sokak, No dört olarak yerimiz İstanbul Fatih Lale'de. Uzun alt olanların yanı sıra bu şekilde şortlu takımlarımız da bulunuyor. Sizler de dilerseniz şortlu olanları veya eşofman takımlarını tercih edebilirsiniz. Bu modellerimizin yanı sıra penye, elbise, gömlek, şortlar, pantolon gibi pek çok farklı kadın giyim üzerine çeşitliliğimiz de bulunmakta. Bir diğer şortlu takımımıza geçiyorum. Yarım fermuarlı, aynı zamanda kapşonlu. Alt bölgesi için bel bölgesi lastikli, cep detaylı. Small, medium, large, X large olarak tercih edebileceğiniz farklı renk seçenekleriyle birlikte. Şöyle paketlerimiz bir renk üç beden veya bir renk dört beden olarak renklerimizi ve bedenlerimizi karıştıramıyorsunuz. Minimum alt sipariş kotamız farklı farklı modellerden on seri şeklinde. Paketlerimizin bir renk üç beden veya bir renk dört beden olduğunu düşünürsek bu da totalde otuz ila kırk adete tekabül ediyor. Serilerimizin kaçlı olduğunu, kalan renk stok durumumuzu, nasıl sipariş verebileceğinizle ilgili tüm detaylıca bilgilendirmeleri beğenmiş olduğunuz ürünlerin ekran görüntülerini alarak sıfır beş yüz kırk altı beş yüz on yedi sıfır dört on bir numarasından bizimle iletişime geçerek alabilirsiniz. Bizler de zaten sizler için her gün farklı bir grubumuzun tanıtımlarını gerçekleştiriyoruz. Yalnızca kadın giyim üzerine çalışmaktayız. Dün şık klasik elbiselerimizi ve yine aynı şekilde şık ikili takımlarımızı gösterdik. Bugün de yine ikili takımlarımızdan gidiyoruz ama bu sefer spor şıklıktaki ürünlerimizin tanıtımlarını gerçekleştiriyoruz eşofman takımlarımız olarak. Hepsinde farklı farklı renk seçeneklerimiz bulunuyor. Farklı modellerde ya fermuarlı ya kapşonlu pek çok farklı tercih edebileceğiniz seçeneğimiz de bulunuyor. Çeşitliliğimiz oldukça fazla, hem model anlamında hem renk seçeneği anlamında.
Biraz da yine eşofman takımlarımızdan devam edelim. Fermuarlı, spor şıklıkta şeritli, medium large, X large, iki X large beden aralığında. Bu ürünümüzün daha doğrusu hem küçük hem büyük bedeni var. Small, medium large, X large bir grubumuz var. Medium large, X large, iki X large bir grubumuz mevcut bu modelimiz için. Şimdi yine çok beğenilen modellerimizden bir tanesine geçiyorum. Laleli'de iki mağazamız mevcut. Biri Şair Haşmet Sokak'ta, diğeri Koska Caddesi'nde. Kış sezonu, yaz sezonu, kışın triko modellerimiz gibi yine farklı çeşitlerimizle karşınızda oluyor olacağız. Bu ürünümüz de fermuarsız, kapalı, yine tercih edebileceğiniz modellerimizden bir tanesi ve pek çok farklı renk seçeneğimiz de bulunuyor. Diğer renklerine de geçelim. Açık tonlarda, canlı renk seçeneklerinde veya yine olmazsa olmaz koyu renklerimizden siyah olarak tercihinizi kendi firmanız için yapabilirsiniz. Toptan olarak ilgileniyorsanız da bizimle iletişime geçmeyi unutmayın. Yine bir renk seçeneğimiz daha bulunuyor bu modelimiz için. Devam edelim. Biraz da kol bölgesi aksesuarlı olarak bir model göstermek istiyorum sizlere. Çünkü tercih edebileceğiniz eşofman takımı olarak da gerçekten pek çok farklı detaya sahip takımlarımız bulunmakta. Sizler de kendi satmış olduğunuz bölgeye uygun tercih edebileceğiniz modelleri bizlere gönderirseniz sizlere detaylıca yardımcı oluyor olacağız. Biraz da taşlı bir model göstermek istiyorum. Şöyle cep detayında ürünümüzün kendi ana renginde taş detaylarımızın mevcut olduğu fermuarlı ve aynı zamanda kapşonlu. Medium large, X large, iki X large beden aralığında renk seçeneklerimiz. Bu grubumuz için şunu söylemek istiyorum. Ayrı ayrı sadece altını veya sadece üstünü alamıyorsunuz. Bu şekilde takım olarak almanız gerekmekte. İkili takımlarımızın hepsi için geçerli. Bazı takımlarımızda üçlü oluyor. İçinde bir de penyesi de oluyor. Ya body olarak ya bluz olarak o grubumuzda üçlü almanız gerekiyor. Bu bilgilendirmeyi de geçmiş olayım sizler için. V yak olarak da tercih edebileceğiniz modellerimizden hemen bu modelimizin de renklerini gösterelim.
Şimdi belirtmiş olduğum üçlü takımlardan bir tane de göstermek istiyorum ki üçlü takımlarımız hakkında fikir sahibi detaylıca olabilin diye. Bu şekilde hemen içini açalım. Mesela bu modelimizin içerisinde body olarak kolsuz kullanılmış. Bu modelimizi bu şekilde üçlü olarak tercih edebilirsiniz. Hem ceketi hem eşofman altı hem içindeki body'siyle birlikte üçlü takım olarak geçen modellerimizden bir tanesi. Renk seçeneklerimiz bu modelimiz için de yine mevcut. Şöyle detaylıca gösterelim. Paketin içerisinden bu şekilde çıkıyor yani bu modelimiz. Şöyle siyah renginde de oldukça yine güzel gözükmekte. Son olarak da bu modelimiz için haki renk seçeneğimiz bulunuyor. Bu şekilde renk seçeneklerimiz. Bugün hem eşofman takımlarımızdan ikili, üçlü olarak hem de şortlu takımlarımızdan sizler için bir video çekimi gerçekleştirdik. Zaten ilerleyen günlerde yine farklı gruplarımızda karşınızda olmaya devam edeceğiz. Sizler de toptan iletişime geçmeyi unutmayın. sıfır beş yüz kırk altı beş yüz on yedi sıfır dört on bir. Hepinize şimdiden keyifli alışverişler dileriz.